Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim sahih iman sahibi olarak salih ameller işleyebilmeyi, hakkı hak bilip hakka bağlanmayı, batıllardan, günahlardan uzak durabilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli müminler, bugün inşallah sohbetimize bir ayeti kerimeyle başlayacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad vettekullaha innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz şöyle diyor. Ey iman edenler diyor. Allah'tan korkun, Rabbinize karşı saygılı olun. Evet, imanı olan kimse Rabbinden korkar, Rabbine karşı saygılı olur. Olmamız lazım. İmanı olanın Rabbine karşı saygısı olması lazım kıymetli müminler. Tabii bu demekle olmuyor. Kimimizin gafleti var, kimimizin şöhreti var, kimimizin şehveti, makamı, mevkisi, para, pulu derken binlerce engel. O yüzden Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu engelleri sayarken bizlere diyor ki şunlara dikkat edeceksiniz. Malınız, evlatlarınız ve eşleriniz. Aduvvül leküm diyor. Bunlar sizin düşmanlarınızdır diyor. Bunlar hiç düşman olur mu hocam? Hayır tabii ki. Bunlar en çok sevip en çok kıymet verdiğimiz şeyler, işte Cenab-ı Hak bizi o yüzden uyarıyor. Diyor ki en çok kıymet verdiğiniz kimseler veya şeyler hatırına bana yanlış yapmayın diyor kıymetli müminler. O yüzden Müslümanız, lakin bu Müslümanlıkta dimdik ayakta durabilmek kolay değildir kıymetli kardeşlerim. Allah dimdik ayakta durabilmeyi hepimize nasip eylesin. Ankebut suresinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ehasiben nasu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Diyor ki insanlar zannediyorlar mı ki diyor iman ettik diyecekler. Böyle rahat rahat ellerini kollarını sallayarak cennete girecekler. Hayır tabii ki de. O imanın da bir bedeli var değil mi? Kolay değil yani. İman ettik demek ne demek? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu kelimeyi bizler dediğimiz andan itibaren önümüzde sürüsüne engel olacak. Bu engellere karşı sabırla, dirayetle, gayretle Allah'a sığınarak sebat edip sabır göstereceğiz ve direneceğiz bu engellere kıymetli müminler. Şimdi şöyle bir şey var. Eskilerden bir tane adam orucunu bozmuş. Tabii neticede o zamanın insanları bunu şikayet ediyorlar. Şikayet üzerine de Vali Bey'in huzuruna çıkıyor. Vali Bey soruyor buna.
Ya efendi, Müslüman mısın? Cevap vermiyor. Sana soruyorum Müslüman mısın? Yine cevap vermiyor. Sana soruyorum Müslüman mısın? Yine cevap vermiyor. Neticede Vali Bey kızıyor, atıyor bunu dışarıya. Dışarıdaki insanlar da diyor ki ya efendi sen Müslüman bir adamsın. Niye Müslümanım elhamdülillah demiyorsun? O da onlara diyor ki ben sizden daha iyi biliyorum Müslümanım elhamdülillah demeyi de. Lakin Müslümanım desem orucunu niye bozdun diyecek. Namaz nerede diyecek, zekat nerede diyecek. Ve ben de cevap veremeyeceğim diyor. İşte kıymetli müminler, o yüzden Müslümanım demek, müminim demek çok kolay. Lakin o Müslümanlıkta, müminlikte dimdik ayakta durabilmek kolay değil. Söylüyoruz hep sohbetlerimizde, bu Kur'an-ı Kerim Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bizlere göndermiş olduğu bu Kur'an-ı Kerim bizim Müslümanlığımızı tasdik etmek zorundadır. Yani bizlerin Müslümanlığını tasdik edecek. Öyle bir Müslümanlık yaşamamız gerekiyor kıymetli müminler. Tabii bu bizim sorunumuz, bizim kusurumuz. Din, Kur'an kusursuzdur kıymetli müminler. Ne dedik bir ilk olarak? Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve Rabbinize karşı saygı, sevgi çerçevesinde olun. Saygıda kusur etmeyin. Şimdi adam diyor ki, diyor, ben iman ettim, ne olmuş benim imanıma diyor. İşte şeytan da zannediyordu ki kainattaki iman edenlerin en üstünü, en iyisi, en iyi iman edeni kendisiydi. Lakin ne oldu? Ebedi lanete müstahak oldu kıymetli müminler. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak onun rezilliğini bizlere aktarıyor. Kemeseli şeytani iz gâle lil insani kufur. O şeytan ki insana devamlı vesvese verir. Allah'a küfür et, küfre düş, günaha gir, şunu yap, bunu yap diye fitne verir. Felemme kefera, İnsanoğlu da onun dediğini yaparsa gâle inni beri'un minke. Ne olur? Şeytan ona der ki sen benden daha fenasın, daha tehlikelisin, benden uzak dur der. Ben bir kere Rabbimin emrini yerine getirmedim, Adem'e secde etmedim, ebedi lanete müstahak oldum. Sen günde 5 defa Rabbinin emrini yerine getirmiyorsun, benden uzak dur der. İnni yef'alullaha rabbel alemin. Devam ediyor. Cenab-ı Hak diyor ki, şeytan der ki ona, ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım, sen korkmuyorsun. Şimdi sadece bu namazla da değil kıymetli müminler. İnsanoğlu imanla meleklerden kat ve kat üstün dereceye çıkabilir. İnkarla da şeytandan milyarlarca defa aşağı dereceye düşebilir. O yüzden Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere lazımsa, yani bizler onu seviyorsak, cennetine talipsek, Allah'ın sevdiklerinin yanına bizler gitmek istiyorsak, peygamberlerinin yanına gitmek istiyorsak, Peki ne yapacağız? Allah'ın sevdikleri gibi yaşayacağız. Değerli müminler, bunun başka bir yolu yok. Bu yolun da çizelgesi, yol göstereni kimdir? Kur'an-ı Kerim'dir elbet. Cenab-ı Hak bizlere bu Kur'an-ı Kerim'i niye göndermiş? Sadece efendim mezarlıklarda falan okuyalım diye mi? Hayır. İlla ve illa hayattayken onunla amel edelim diye bizlere göndermiş bunu. Bizler de hayattayken onunla amel etmek zorundayız. Efendimiz ne diyor? Her kim Allah'la konuşmak istiyorsa Kur'an okusun. Allah'ı dinlemek istiyorsa Kur'an dinlesin. Şimdi birinci olarak ey iman edenler Allah'tan korkun dedik. Rabbinize karşı saygıda kusur etmeyin. İkincisi vel tenzuru nefsün mâ kaddemet ligat. Muhasebe ve murakabe. Müslümanlığımızı kontrol edeceğiz kıymetli müminler. Kendimizi kontrol edeceğiz. Şimdi içimizdeki her bir nefis bugün Rabbinin huzuruna çıkmış olsa, borçlu musun? Cenab-ı Hakk'ın katında alacaklı mısın? Hangisisin? Bir düşün, kendini bir tart, değil mi? Borçluysan, öyle de bir işlerimiz var çok sıkıntılı. Allah muhafaza, öyle günahlarımız birikmiş. Günahın hiçbir tanesi cennette yer yok günaha, değil mi? Peki ne olacak? Allah katından sana bir şefaat, bir mağfiret, bir merhamet gelmezse cehennemde o günahın karşılığını yanıp öyle cennete gideceksin. Bunun için hiç olmazsa şimdiden günahlarımızı burada temizlemeye gayret gösterelim. Peki bunu nasıl yapacağız? Gözyaşlarıyla Rabbimize tövbe istiğfar edeceğiz. Günahlarımızdan tövbe edeceğiz kıymetli müminler. Bunun başka bir yolu yok. Kendimizi kontrol edeceğiz yani. Ne buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Hasibu enfusekum kable en tuhasebu diyor. Allah sizi hesaba çekmezden evvel siz kendinizi mutlaka hesaba çekin. Allah için ne yaptım ben diye kendinize bir sorun. Ve zinu a'malekum kable en tuzene lekum. Allah mizanda amellerinizi tartmazdan evvel siz kendinizi bir tartın diyor. Mutu kable en temutu. Ölmeden önce ölün. Bu ne demek ölmeden önce? Yani nefis şeytani ve böyle şeytani arzularını bırakacak diyor. Aradan kaldıracak diyor. Hani Evliyaullah der ya, nefsin hakkını vereceksin, hazzını men edeceksin. Nedir efendim nefsin hakkı? Şeriatla amel etmektir kıymetli müminler. Bunun başka bir yolu yok yani. Kur'an'la amel etmektir. Çünkü Allah'ın bizlere hazırlamış olduğu o program var ya işte. O programın çizgisinin dışına çıkamazsın yani. Allah'ın hudutları var. Bu hudutlara tecavüz edenler diyor, ananız da olsa, babanız da olsa, akrabanız da olsa onlara karşı sevgi besleyemezsin, onları sevemezsin diyor. Değil mi? Çünkü iman bunu gerektiriyor kıymetli müminler. İman.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar iman nedir diye. O ne diyor? Allah'ın sevdiklerini Allah için sevmek, sevmediklerini de Allah için sevmemektir. Daha ilerisini soruyorlar. Ya Resulallah diyorlar. Bir adam İslam'ın bütün emir ve yasaklarını yerine getiriyor ama İslam'a düşman olanları dost ediniyor. Onlarla sohbet ediyor, onlarla oturup kalkıyor, aynı masada her yerde aynı şekilde onları dost ediniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? O da onlardandır diyor kıymetli kardeşlerim. O yüzden Cenab-ı Hak bizleri Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde ikaz ediyor. İkaz üstüne ikaz ediyor. Ey iman edenler! La tettehidû aduvvi ve aduvvekum. Benim ve sizin düşmanlarınızı dost edinmeyin diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Dost ediniyorsak bir münafıklık vardır içimizde, Allah muhafaza. Edinmeyeceğiz. Çünkü Cenab-ı Hak dost edinmeyin diyor. Babanız da olsa, ananız da olsa, akrabanız da olsa Allah'ın düşmanıysa onunla dost olamazsın. Çünkü bizlerin canımızdan ziyade sevdiğimiz şeyler var değil mi? Rabbimizi, peygamberimizi, kitabımızı, bunları bizler canımızdan ziyade sevmeye mecburuz kıymetli müminler. Allah'a ve Resulullah'a düşman olan her kimse bu sevdiğimiz şeylere de düşmandır yani. O yüzden onlara sevgi besleyemezsin, onları sevemezsin. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ne diyor? Cenab-ı Hak diyor bana kıyamete kadar ömür verse, şu Beytullah'ın karşısında makamı İbrahim'e karşı gece gündüz ibadet etsem, Allah'ın sevdiklerini sevmedikçe, Allah'ın düşmanlarına da düşman olmadıkça hiçbir işe yaramam diyor. Bakın ne güzel ifade etmiş değil mi? O yüzden bizler sevdiklerimize ve sevmediklerimize dikkat edeceğiz kıymetli müminler. Ne dedik? Ey müminler, Allah'tan korkun. Evet, müminim demek yetmiyor yani. Mümin olduğu halde Allah korusun, Allah'tan korkmayanların yaptığı hastalıklara bizler de düşebiliriz her an. Allah muhafaza. Dikkatli olmak lazım. İnna Allaha habirun bima ta'malun. Allah yaptıklarınızdan haberdardır diyor. Evet, küçücük bir cümle ama bizlere çok şey ifade ediyor. Yani Rabbinin haberdar olduğunu bilen bir kimse Rabbine karşı herhangi bir şey yapabilir mi yani? Rabbine karşı değişik bir hareket yapabilir mi? Rabbinin emri ve yasakları dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. Rabbinin haberdar olduğunu bilen bir kimse bunları yapmaz. Şu ayeti kerimeyi de okuyup bitirelim kıymetli müminler. Şöyle buyuruyor Rabbimiz: sakın o kimseler gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular. Allah'ı unutmakla kalmadılar. Allah kendilerini onlara unutturdu. Kendilerinden habersiz yaşıyorlar. Allah muhafaza. Halbuki Cenab-ı Hak bizlere gafletle alıp vermek için bir nefes dahi vermemiştir. Bu nefesimizi, her şeyimizi Rabbimizin yolunda harcamaya gayret gösterelim. Ulaike humul fâsikûn. Allah'ı unutanlar fasıkların ta kendileridir diyor Rabbimiz. Allah Celle Celaluhu bizleri unutmayanlardan eylesin. Onun yolunda güzel işler yapabilenlerin zümresine bizleri ilhak eylesin. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Selametle kalın.